Alabalık faydaları nelerdir? Alabalık hangi hastalıklara iyi geliyor?
Engellilerin sesi olmak istiyorsanız izlediğiniz videoları paylaşınız. Çünkü bu videolardan elde edilen gelir gerçek ihtiyaç sahibi engellilerin ihtiyaçları için kullanılacaktır, unutmayın. Hepimiz birer engelli adayıyız. Lütfen duyarsız kalmayalım. Bundan sonra da izleyeceğiniz ve izlediğiniz videoları paylaşınız. Teşekkür ederiz.
Zengin bir iyot ve protein kaynağı olan alabalık faydalarını öğrenmek isteyenlere en değerli tatlı su balıklarından birisi şeklinde de tanımlanabilecek olan bu leziz balığın farklı kullanım şekilleriyle olumlu etkilerinden yararlanabileceği söylenebilir. Buna göre alabalık, kırık çıkık durumlarında dışarıdan hasarlı bölgeye sarıldığında ve balık kokana kadar bu şekilde bekletildiğinde kemikler üzerinde oldukça faydalıdır. Omega 3 yağ asidi açısından zengin olması ile vücut için oldukça önemli bir besin kaynağıdır. Doymuş yağ oranı sayesinde kalorisi oldukça azdır ve bu nedenle diyet döneminde olan kişilere tavsiye edilir. B12 vitamini ve demir açısından zengin bir kaynaktır ve günlük demir ihtiyacını yaklaşık %10'u orta boy bir alabalığın karşılayabileceği söylenebilir. Çocuklarda zeka gelişimi konusunda önemli bir destekçidir. Ergenlik döneminde hem zihin hem de vücudun sağlıklı bir şekilde olgunlaşabilmesine yardımcı olur. Hücre yenileme etkisine sahiptir. Bu nedenle yaşlılar tarafından sık sık tüketilmelidir. Damar sertliği problemleriyle mücadele eden kişilere ek bir tedavi seçeneği olarak önerilir. Kalp krizi riskini en aza indirir. Kolesterolü dengeleyici özelliği ile bilinir. Bu sayede yüksek kolesterol problemleriyle mücadele edenlere destekleyici tedavi olabilir. Sinir sistemini düzenler, pek çok kanser türüne karşı tedavi edici etkileriyle bilinir. Astım hastalığını olumlu yönde etkiler, astım krizlerini en alt seviyeye indirir, kan şekerini düzenler, bu sayede acıkma duygusunu bastırır. Romatizmal hastalıklarda tercih edilebilir, bağışıklık sistemini güçlendirici bir etkiye sahiptir, kanı incelterek kan pıhtılaşmasının önüne geçer. Tüm bunların yanı sıra alabalık faydaları arasında ayrıca aşağıdaki yararlarından da bahsedilebilir. Alabalık, erken doğum riskini en aza indirir, hamilelik süresini uzatır. Anne karnında büyüyen bebeğin doğum esnasındaki ağırlığını arttırır. Hamilelik sonrası anneyi depresyondan korur. Anne adaylarında hem beyin hem de retinanın daha sağlıklı bir şekilde gelişebilmesine olanak verir. Bel ağrılarına iyi gelir. Bel fıtığı sorunu ile mücadele eden kişilere iyi bir destekçidir. Erken bunama ya da Alzheimer rahatsızlığına karşı tedavi edici olarak kullanılabilir. Konsantrasyonu güçlendirir. Dikkat eksikliği sorunu yaşayan kişiler için faydalıdır. Özellikle gençlerde gözlemlenebilen saldırganlığı azaltır.
Bir tür göz rahatsızlığı olan sarı nokta görme riskini en aza indirir, kas ağrılarını giderir, kasların gevşemesine olanak verir, yorgunluk sonrası meydana gelen ayak ağrılarına iyi gelir, cildin erken kırışmasını engeller, zihnin kavrama yeteneğini güçlendirir, doğal bir antioksidan olarak tüketilebilir, migren hastası olanlarda migren ataklarını azaltır. Alabalık nasıl tüketilebilir? Alabalık faydalarını gördükten sonra bu enfes lezzetteki balığı tüketmek isteyen kişilere alabalığı yalnızca yiyerek değil, yağ ile ciltlere masaj yaparak da rahatlama sağlayabilecekleri ve doğal bir cilt bakımı kürü olarak bu balıktan yararlanabilecekleri söylenebilir. Aktarlarda ve semt pazarlarında rahatlıkla bulunabilecek olan alabalık yağı konusunda dikkat edilmesi gereken tek konu ise bu yağın yalnızca dışarıdan uygulama şeklinde kullanılması gerektiği ve asla içilmemesi oldukça önemli olduğudur. Alabalığın besin değeri nedir? Alabalık vitamin yönünden en zengin balık türlerinden bir tanesidir. A, D ve B12 vitaminlerinin yanı sıra mineral ve protein bakımından sağlık deposudur. İyot ve fosfor yönünden de oldukça zengindir. Normal bir insanın günlük demir ihtiyacının 1/10 civarındaki bir bölümünü karşılar. Omega 3 deposudur. 100 gram alabalık yaklaşık 150 kalori, 5 gram yağ ve 21 gram protein anlamına gelir. Kalorisi ve yağ oranı oldukça düşük olduğu için diyet yapanların tüketmesi tavsiye edilir. Alabalık nasıl pişirilmelidir? Alabalık dolgun etli yapısıyla lezzetini kaybetmeden farklı yöntemlerle pişirme imkanı sağlayan balık çeşitlerinden bir tanesidir. Tercihe göre ızgara yapılabileceği gibi tavada kızartmaya ve fırında pişirilmeye de uygundur. Pişirme esnasında dikkat edilmesi gereken nokta çok fazla kızartılarak kurutulmaması ve besleyici yönden etkisinin azaltılmaması olmalıdır. Pişme sırasında balıklara özgü o ağır kokuyu yapmayan alabalık bu yönüyle de tercih sebebidir. Fırında kaşarlı alabalık nasıl yapılır? Tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. Fırında kaşarlı alabalık tarifinin malzemeleri: 3 adet alabalık, 3 adet kuru soğan, 2 adet patates, 1 tutam maydanoz, 1 adet limon, 1 su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, 1 çay kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı. Fırında kaşarlı alabalık tarifinin yapılışı. Nefis bir balık tarifi ile merhaba. Kuru soğanları soyun, halka şeklinde doğrayın ve 1 çay kaşığı tuzla ovun. Üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyerek karıştırın ve tepsinin tabanına yerleştirin. Üzerine halkalar halinde kesilmiş patatesleri, doğranmış maydanozu yerleştirin. Son olarak balıkları iç kısmı yukarıya gelecek şekilde dizin. Balıkların üzerine çok az tuz ve doğranmış tereyağı ekleyerek 250 dereceye ayarlanmış ve önceden ısıtılmış fırında kızartın. Kızaran balıklarınızı fırından alın ve üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ekleyerek tekrar fırınlayın.
Kaşarınız kızardığında alabalığınız servise hazırdır. Oh mis, afiyet olsun.